Selam dostlar, bugün çocukluğumda gemi sahnesi yüzünden korkudan oynayamadım ve çocukluğumda ayrı bir yeri olan bir oyuna değineceğiz. Crysis 2. Evet, ben bunu çocukluğumda formatçı abinin bilgisayarıma crack Crysis 2 indirdiği zaman oynamıştım. Ve size şunu söylemeliyim ki çocukken ben Crysis 2 açıp oynayamıyordum. Çünkü o ilk sahne beni o kadar geriyordu ki, bir de Türkçe dublaj olmasına ötürü bütün hisleri iliklerime kadar hissediyordum ve oynayamamıştım. Şimdi ise 20 yaşıma geldim ve adam akıllı tekrar oynamak istiyorum. Ve şunu söylemeliyim ki oyunu bitirdim. Şimdi size tek tek düşüncelerimi aktaracağım. İlk önce o ilk sahneden başlayalım. Yalan söylemeyeyim, tüylerimi diken diken etti. Cidden harbiden Cevat abi ve ekibi bu işi gerçekten yapmış. Ve bu oyun Türkçe dublaj olarak bu yılda çıksaydı size yemin ediyorum ki hak ettiği değeri Türkiye'de görürdü. Ama maalesef görmedi. Neyse, oyuna gelirsek bence Crysis 1'i yapacaklarına direkt Crysis 2 oyunu yapsalarmış daha iyi olurmuş. Çünkü Crysis 2 1'in devamı gibi değil, hatta farklı ilerliyor. Hikayeye ufak göz atarsak bu sefer Amerika'dayız. Ve Amerika'da salgın çıkıyor. Ve insanlar çıldırıyor. Dünyayı uzaylı yaratıklar basıyor. Ve bu sefer oyunda biz Alcatraz adlı normal bir askeriz. Ve New York'a gidiyoruz. Ama su altında. Sonrasında uzaylılar su altını patlatıyor. Ve oradan kurtuluyoruz derken uzaylılar tekrar ağzımıza sıçıyor. Ve orada ölecekken Prophet bizi kurtarıyor ve kendi giysisini bize verip kendini öldürüyor. Ve oyun böylece başlıyor. Yalan atmayayım, orijinal Crysis 2 grafikleri daha iyiydi diye düşünüyorum. Nedense aklımda öyle kaldı. Ama Remastered'da oynadım. Sanki Half-Life 2 oynuyormuş gibi hissetmedim değil. Ama bazı bölgelerde. Onun dışında grafikler bence dönemine göre mükemmel. Ona lafım yok. Biliyorsunuz ki Crysis 1 videosunda bahsettiğim bir şey vardı. Neydi o? Tabii ki vuruş hissi arkadaşlar. Size söylemeliyim ki maalesef bunda da yok.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Şaka şaka. Bu sefer vuruş hissini bunda yapmışlar arkadaşlar. Abi oyunda keyif ala ala oynadım. Hikayesine sararak girdim. Oyunda bence çoğu şeyleri iyi yapmışlar. Dışarıdaki karakterlerin konuşması olsun. Radyodaki bir tane dangalağın konuşması olsun.
Eğer sizin vergilerinizle alınan silahlı haydutların şehrin her yanını sarması sizin için yeterli değilse...
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bence oyunu artı katıyor. Oyunu yükleme ekranında animasyon olması oyuna ayrı bir renk katıyor. Silah çeşitlerine gelirsek bence yerindeydi ve güzel silahlar da vardı. Ve en önemlisi nano giysiye upgrade olayını getirmişler abi. Ama tabii çok da iyi değil, onu da söyleyeyim. Ama harbiden nano giysi giydiğinizi anlıyorsunuz. Bazı sahnelerde yapay zekanın konuşması beni çok duygulandırdı.
Uyan asker. Ölme zamanı değil. Hemen savaşa geri dönmelisin.
Crysis 1'de kafadan vurduğumuzda tek yemeyen adamlar sonunda bu oyunda tek yiyor. Ve bu da çok mükemmel bir şey. Oyunda bazı kısımlarda cidden ağzım açık kaldı. Harbiden 2011 yılında böyle şeyleri yapmaları harbi insanı wow dedirtiyor. Binaların yıkılması olsun ve spoiler'a gireceği için sayamadığım bir sürü şey oluyor. Ve gerçekten oynadığınızı hissediyorsunuz. Alcatraz'a gelirsek bu sefer karakterimiz maalesef dilsiz. Bu da oyuna negatif etkiliyor. Hatta bir sahnede kadın bize neredesin Alcatraz ses ver diyor. Biz ise hiçbir bok demiyoruz. Bu da çok saçma. Ama yemin ederim ki Alcatraz'a çok üzülüyorum. Oğlum adam bir sürü ölümden dönüyor. Ya yazık.
Amına koyayım.
Adamı analiz yapıyorlar. Adam yürüyen ceset olmuş. Ama ona rağmen vatanını kurtarmayı yemin etmiş bir karakter o. O yüzden bir dakikalığına saygı duruşunuza girmenizi istiyorum. Şimdi yan karakterlere gelirsek bir tane adam var. İsmini hatırlamıyorum ama abi neden şive konuşmak zorunda ki?
Oo, güzel giysi. 5. caddeden mi aldın? Bensiz alışverişe çıkarsın demek.
Gerçekten gereksiz oluyor. Bak bu Türk abilerin şiveyi oyunlara eklemesi harbi can sıkıyor. Oyunun içinden bir anda sizi çıkartıp şive komedili bir dizi izliyormuşsunuz gibi oluyor. Bazı yerlerde gereksiz şive eklemesi ayrı bir garip zaten. Tek bir kişi şive konuşuyor. O yüzden dert değil bizim işin. Neyse bir tane bilim adamımız var. O harbi kral. Ona lafım yok. Ve iki tane kötü karakterimiz var. Yani klasik kötü karakterler. Bir şey denmez. Ve bir tane de nano giysi yapan adam var. Bu kadar. Oyunun boss savaşı yok ama çok güçlü uzaylılar var. Ve bazen sizi sinir krize sokuyor. Ve hiçbir özelliği yok. Sadece mermi yağmurunda tutmanız gerekiyor. O kadar. Keşke oyunda uzaylıları tek bir şekilde yapmasalarmış. Farklı farklı tipleri de görebilseymişiz. İyi olabilirdi ama yok değil. 2-3 tane farklı uzaylılar var. Tek farkları birisi daha ölümsüz. Onun yerine farklı şeyler yapsalarmış. İyi olabilirmiş. Ama bence bu bile yeter. Ve Crysis 2'ye gelirsek maalesef Crysis 1'in devamını anlatmıyor. Mesela Nomad'a ne oldu? Pyco'ya ne oldu? Hiçbir bilgimiz yok. Prophet ise hiçbir şekilde bahsetmiyor onlardan. Tabi ben diğer oyunu olan Warhead'i oynamadım. Ama belki orada bir şeyler oluyordur. Ama abi sen ikinci oyuncusun tamam mı? Crysis 2'sin yani. Bir kere de olsa ufak da deyin tamam mı? Crysis 1'e. Sanki bir anda Crysis 1'i silmişler de Crysis 2 ile baştan başlamışlar gibi. Bu da bence kafamı karıştıran bir şey. Neyse gözüm Crysis 3'te. Bakın nasıl olacak oyun. Size şunu söylemeliyim ki son var ya son. Çok epikti abi. Tüylerim diken diken oldu. Ve öylece izledim. Harbiden yalan yok, çok da gururlandım. Yürüyen bir ceset olsak da Alcatraz harbi adamdır. Bakalım Crysis 3'te Alcatraz'ı görebilecek miyiz? Nasıl olacak? Diğer videoda göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendimi daha nasıl geliştirebilirim yorumlarda buluşalım dostlar. Video fikirlerinizi merakla bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Adios amigos.